Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir, iki de tam üç, iki tane paket açacağız. Normalde üç tane de ama ben bir tanesini açmıştım. Video silinmiş. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle göstereyim, çok tatlı. Üst kıyafeti, bu kıyafeti burada. Burada bir şeyleri var. Anlamadım bunlar neyi onun. Bunun kol şeyi. Bu gözlü olabilir. Burada böyle diğer gözümüz var. Böyle bir karakterimiz var. Bir de e, bunun rengi mor böyle. Burada da renkler var. En mor en nadir çıktı. Ama bizim iki, diğer iki tanemiz burada. Pikachu'lu, Roblox'lu. Yine şu Roblox açmak istiyorum. Çünkü Roblox'u çok seviyoruz hepimiz. Bazıları sevmiyor olabilir ama çok seviyor. Şöyle. Bir dakika. Ah, kameramız bu. Evet. Oo. Bu karakterimizi çıkaralım. Evet. Arkadaşlar bayağı güzel. Evet arkadaşlar, içinden bir karakter çıktı. Ama bu karakterin ne olmuş? Evet arkadaşlar, kıyafetleri burada. Bu karakterimin burada çok çirkin saçı var öncelikle. Burada güzel bir saç var. Şöyle açıyoruz. Of of of. Bu saç değilmiş, neymiş ya? Ha, bu şortmuş arkadaşlar. Bakın şöyle güzelinden bir şort. Neyse. Arkadaşlar yapıştırıcımız burada. Hemen şunu da yapıştıralım. Pembe yapıştırıcı, bakın pembe. Şunda. Karakter çok çirkin ha. Ya hayatımda böyle bir karakter görmedim. Evet. Gel bakalım şöyle. Evet, tatlış. Şimdi burada ayakkabısı var. Öyle. Şöyle güzel bir ayakkabı. En yakın arkadaşım için çok teşekkür ediyorum. En yakın arkadaşım var. Bu arada annesi ona da kanal açacak. Onu da abone olmayı unutmayın bakın, yoksa size darılırım ha. O çok güzel videolar çekiyor valla. Ben ismini yorumlara daha sonradan eklerim, merak etmeyin. Şöyle iki tane ayakkabımız var. Hemen yapıştırıyoruz. İlk ayakkabı hazır bile. Gel bakalım.
Her şeyi de kırmızı yapmış ya. Çok tatlı oldu. Ay durun. Biraz aş yaptık ya. Evet tamam. Diğerini de yapıştıralım hemen. Evet. Şöyle. Yapıştırdık bile. Çok güzel oldu kızımız. Şimdi burada e, öbür kıyafetleri var. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkarttım. Burada ne var? Kıyafet var. Hadi bu sefer başka renk bir kıyafet. Hayır. Bu nasıl bir kıyafet? Allah'ım yarabbim. Ya kıza incecik kıyafetler koymuş ya. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Göbek açık kıyafet koymuş kıza. Kızımıza. Ama kız da güzel oluyor ha. Hadi. Şimdi içinden şöyle alıp devam edelim kızımızın eşyalarını. Arkadaşlar şimdi renk tahmini yapacağız. Rengimiz bakın mavi var, mor var, pembe var, sarı var. Ve önce siz bakın bakalım pembe. Ah be, en sevmediğim renk. Arkadaşlar sanırım başka bir şey koymamış. Kızımız gayet güzel oldu. Aa, aa, titriyor bu. Aa, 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 aa. Lan kız değişti. Oha. Lan kız çok güzel oldu. Bakın. Evet değil. Evet arkadaşlar ve çok güzel bir kızımız oldu. Bunu da köşeye saklayalım. Şimdi gelin bakalım öbür kızımızı almaya gidelim. Her yer battı ya. Evet bu da Pikachu. Pika Pika Pikachu. Pika Pika Pikachu. Pikachu'muz da burada. Bunu da ben yapmıştım arkadaşlar. Nasıl? En çok bunu beğeneceksiniz. Evet. Burada mavi var, mor var, pembe var, sarı var.
Arkadaşlar bu arada o noob'u da ben yapmıştım. Aa, o diğerini de arkadaşım yapmıştı. Şöyle açıyoruz paketini. Narin bir şey koymuş ama güzel gibi. Pardon, ben koydum zaten. Burada Pikachu'muzun yüzü var. Çok tatlı. Hemen yapıştıralım. Arkadaşlar bu Pikachu uygulamayla yaptım. Böyle bakın şöyle Pikachu'muzu hemen yapıştırıyoruz. Gelin ben yapıştıralım. Aa, hiçbir şey görmediniz. Şöyle. Hemen devam ediyoruz. Şöyle içini açıyoruz. İçinden bir paket daha çıktı. Bunun içinde de ne var acaba? Böyle açıyoruz. Bunun içinde de kuyruk var. Çok güzel. Şimdi hemen yapıştıralım. Ay. Dur. Şöyle. Çok güzel bir Pikachu oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu yüzden bana bol bol abone olacaksınız. Şöyle yapıştıralım. Ay dur. Şurasını da yapıştıralım. Ya çok güzel oldu. Tamam, hemen devam ediyoruz. Böyle. İçinde şu anda rengimiz mi var? Ne var? Ha, bu da sanırım kulak. Ya hatırlamıyorum yani, bunu çok uğraşarak yapmıştım ve direkt uyumuştum. Ee, okuldan geri gelmez baya baya gecenin köründe uğraşmıştım bunun için. Bu yüzden birkaç like'ınızı alırım yani. Çok görmeyin birkaç like'ı. Burada da tatlış tatlış kulağımız var. Şöyle. Evet, sağ kulak. Şimdi de sol kulak. Arkadaşlar nasıl gidiyor bakın. Çok tatlı.
Şöyle bunu da yapıştıralım. Ee, video dokuz dakika olmuş bile. Benim rengim nerede? Rengimi bulamıyorum. Rengim nereye düştü benim ya? Ha arkadaşlar, rengim buraya düşmüş. Rengim de mor. Çok güzel. Mavi var, mor var, pembe var ve sarı vardı. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim, başka bir şey yok. Arkadaşlar böyle kutu videolar için devam etmemizi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Diğer kızımızı da alalım. Pikachu'nun yanında dursun. Böyle. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki e, arkadaşımın kanalında linkler belki ya da yorumlara yazarım. O zaman haydi görüşürüz.